Ey insafsız adam! Şimdi bak ki mümin kardeşine kin ve adavet ne kadar zulümdür.
Maşallah.
Çünkü nasıl ki sen adi küçük taşları Kabe'den daha ehemmiyetli,
Hem adi, ehemmiyetsiz, hem küçük.
hem küçük. Adi küçük taşları Kabe'den daha ehemmiyetli,
Buradaki Kabe'yi adi taşlara veriyoruz değil mi?
evet.
Tamam, adi taşları Kabe'den daha ehemmiyetli, evet.
Ve Cebeli Uhud'dan daha büyük desen küçük taşlar.
Burada da küçük taşlar. Gerçi her iki sıfat her iki şey için kullanılır ama yani vermeye çalışsak mesela. Adi taşlar Kabe'den daha ehemmiyetli.
Cümlenin dizilişi itibariyle
He. Küçük taşlar Uhud'dan daha büyük dersen ne olur?
Uhud'dan daha büyüktür desen çirkin bir akılsızlık edersin.
İşte hikmetsizlik.
Evet.
Evet, yani başta sordunuz ya, niye hikmet nazarında zulümdür, nasıl anlayacağız diye. Hep bu.
Hı hı.
Yani böyle bir bakış açısı akılsız bir düşüncedir, bir bakış açısıdır, hikmetsiz bir bakış açısıdır.
Çünkü yani adi bir taş Kabe'den nasıl kıymetli olabilir ki?
İşte dedi mi hikmetsiz bir nazardır.
Küçük bir taş Uhud'dan büyüktür.
Evet. Adama diyorsun ki böyle bir şey dedin mi? Yok vallahi hiç böyle bir şey demedim.
Ama mümine küsmek öyle bir şey demek değil mi?
İşte Allah razı olsun.
Evet. Aynen öyle de Kabe hürmetinde olan iman
İman.
ve Cebeli Uhud azametinde olan İslamiyet gibi çok evsaf-ı İslamiye muhabbeti ve ittifakı istediği halde mümine karşı adavete sebebiyet veren ve adi taşlar hükmünde olan bazı kusuratı iman ve İslamiyet'e tercih etmek o derece insafsızlık ve akılsızlık ve pek büyük bir zulüm olduğunu aklın varsa anlarsın.
Tamam. Aşağı. Tamam. Kusuratı. Tabii. Aynen öyle de Kabe hürmetinde olan iman ve Cebeli Uhud azametinde olan İslamiyet gibi çok evsaf-ı İslamiye. Burada İslami vasıflar. Yoksa bizim bildiğimiz İslam dini ve iman manasındaki olgu değil yani. Çünkü bu çok soruluyor. Muhabbeti ve ittifakı istediği halde. Bu adamda iman var, İslamiyet var. O vasıflar muhabbeti ve ittifakı iktiza ettiği halde mümine karşı <coughs> adavete sebebiyet veren ve adi taşlar hükmünde olan bazı kusuratı. Yine bu insandaki kusurlar. Bu adamda ne var? Kabe var, Cebeli Uhud var, iman ve İslamiyet. Bir de adi küçük taşlar hükmündeki kusurlar var.
Hataları var.
Hatalar var.
Adi küçük taşlar hükmündeki bazı kusuratı iman ve İslamiyet'e tercih etmek.
Hmm.
Burada iman ve İslamiyet dediğimiz o genel olgu manasındaki şeye tercih etmek değil. Zaten biz müminiz, ona kıymet veriyoruz, değer veriyoruz. Ama o esnada sen bu adamın imanı varken, İslamiyet'i varken, adi küçük taşlar hükmündeki kusurları öne alıp, ehemmiyet verip bu adamdan küsersen, adavet edersen öyle bir duruma düşersin ki adi küçük taşlar Kabe'den daha ehemmiyetlidir, Cebel-i Uhud'dan daha azametlidir diyen bir insan durumuna düşersin.
Çirkin bir akılsızlık etmek işte o.
Evet. Yani İslamiyet'in umumuna tercih etmek manası değil. Bu adamda bulunan o sıfatlar. İslam sıfatı var, iman sıfatı var, bir de kusurları var. Bu hep bir adamda bulunan şeyler. Bu sıfatları buna tercih ettin mi böyle bir duruma düşmüş olursun. Çirkin bir akılsızlık edersin diye anlıyorum yani.
Evet. Allah razı olsun. Şimdi müsaade ederseniz yine Resulullah'tan bir örnek ben vermek istiyorum.
Aleyhisselatü vesselam.
Yani insan hata yaptıysa o hatadan hali değildir İnsan.
Evet.
Hata yapabilir. Tevbe kapısı açıktır.
Evet.
Dolayısıyla o insan hata yaptı diye onu hemen küsmek, darılmak, ondan ümidi kesmek ve onunla irtibatı kesmek, onunla işte muhabbet, uhuvvet dairesinin dışına atmak suretiyle yabancılaşmak gerekmiyor.
Evet.
Hatası, yanlışını telafi etmenin yollarını aramak, biraz önce bunları konuştuk. Lütuf ve ıslahına çalışmak gerekiyor. Şimdi mesela <clears throat> burada Resulullah Aleyhisselatü Vesselam nasıl davranır? Mesela bir insanın, Allah korusun herhalde çok zor bir şeydir bu. Eşine iftira atılsa.
Hmm.
Şu anda mesela bizim insanımız için ben bunu e, düşündüğüm zaman herhalde ya öldürür diye düşünüyorum ya olmadık şeyler yapabilir yani.
Evet.
Böyle bir şey araştırma noktasında, şey yapma noktasında, onu ıslah etme noktasında yola girer mi bugünkü Müslümanlar ve ne kadar girerler? Böyle bir imtihana tabi olsa o imtihandan kaç alırlar, sınıfta kalırlar mı diye düşündüğümüz zaman benim şeylerim genellikle zayıf olacaklar noktasında, sıkıntıya düşecekler noktasında maalesef.
Hmm. Hmm.
Aynı şey Resulullah Aleyhisselatü Vesselam gibi peygamberin hanımına iftira atıldığında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hanımına ne diyor? Yani bu acayip bize bir örnek teşkil edecek bir şey. Burada notlarımızda var.
Evet.
Hemen oradan okuyalım. Ey Ayşe, hakkında bana şöyle şöyle bir söz erişti diyor.
Hmm.
Eğer sen bu isnatlardan uzak isen yakında Allah seni onlardan beri uzak tuttuğunu açıklar. Yok eğer böyle bir günaha yaklaştınsa, şayet yaklaştınsa Allah'tan af dile ve ona tövbe et. Çünkü kul günahını itiraf ve sonra da tövbe edince Allah da ona af ile muamele buyurur.
Hmm.
Yani ha şunu diyor, bak böyle bir şey varsa tövbe istiğfar et.
Çok güzel.
Tövbe istiğfar et ki Allah tövbe edenleri affeder.
Sen yap.
Hataları affeder, günahları affeder. Ya bunu bugün ümmeti Muhammed'den, bu peygamberin ümmetinden kaç kişi aynı imtihana e, tabi tutulsa söyleyebilir?
Ya.
Çok acayip bir şey değil mi?
Dehşet bir şey. Evet.
Yani dolayısıyla imtihan belki bu kadar büyük imtihan olmasa da hangi imtihana tabi tutulursak tutulalım, eşimizde olsun, çocuğumuzda olsun, mümin kardeşimizde, komşumuzda olsun. Yani bileceğiz ki yani onda bir iman var, onda bir İslamiyet var. İman Kabe gibi kıymetli, İslamiyet Uhud Dağı kadar azametli. Hemen onun kusuratını şey yapıp da onunla irtibatı kesmeyeceğiz.
Ya.
Onun ıslahı için, tövbesi için, hatalarını telafisi için, eğer hataysa bile, belki hata da değil bir iftira da olabilir. Bu bir yanlış, e, üzerine yanlış bir isnat da koyulmuş olabilir.
Evet. Allah razı olsun. Çok güzel misal.